Konya daha uykudayken biz marşa basarız. Güneşi ilk biz karşılarız. Bu şehrin hareketine bereket katmak bize huzur verir. İnsanları gidecekleri yere ulaştırmak, öğrencileri okula götürmek bizim ana görevlerimizin başında gelir. Direksiyon sallamak dışarıdan kolay görünür ama bizim yükümüz ağırdır. Arkada oturan teyze, okula yetişen öğrenci kardeşimiz, bunları sağ salim yerlerine ulaştırmak bizim en büyük mutluluğumuzdur. Trafik olur, stres olur, insanlık hali. Bizim mesleğin en büyük ilacı sabırdır. Direksiyon başında bizde öfkeye yer olmaz. Birçok zorluklarla karşılaşıyoruz çünkü. Ama bir tebessüm edersin, bir kolay gelsin dersin. Bütün yorgunluğun biter gider. Bizde böyledir yani. Bazı anlara şahit oluyoruz. Kapıdan annesi babası çocuğu bindiriyor, bize emanet ediyor ama çocuk gideceği yeri bile bilmiyor. Biz ona yardımcı oluyoruz. Bize çocuğunu emanet etmeleri bile büyük bir gurur bizim için. Kayıp eşyaları olanlar oluyor. Bunları teslim etmede yardımcı oluyoruz. Birçok şeyi biz bulabiliyoruz yani. İnsan hayatına düşündüklerinden daha fazla noktada biz dokunuyoruz yani. Bütün gün direksiyon başında yoruluyoruz elbet ama eve vardığımız zaman kapıyı çaldığımızda çocuğumuz karşıladı mı bütün yorgunluğumuz, her şey geride kalıyor. İşte o an dünyanın en güzel durağına varmış gibi oluyoruz.